2015. Burası Arabesin kralı baba. Özleniyorsun. Yalan, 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 yalan. yalan. her şey yalan Yo, Karanlık bir oda yine bak rapper yine Silah kafasına dayanır o kızın adına ya Kirletmişsin bu mutluluklar sana Kefende giymişim yine mutluluklara göz ede Kefen yakıştı sana al bu sesi dinle Hakkını vermiyorsun da geldi Burasını benim de ses hayatım Burada benim canım kardeşim, yanımda her zaman Kayıt verdik her zaman Sessizliğe anlamadım Verdiğim edin sessiz Sessizliğe de, sessiz de anlamadım Yok mudur beni sevenim Yok mudur lan hayatta Anlamsızım hayatta sessiz diye anlarım yok da bir sadım ve bu parçayı Allahtırım bak sana gözlerimin asabını verdik mi gitti mi sevdiğimiz ede onuna gidenler kuş alırlarmış Sözdeklerine de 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 gittin eğer olurmuş Sözdeklerini mi saniyeler de yok mu olur Bir sendime yazmadım o parçayı Anlattılar sesleri gibi sokaktayım abi Senin hayatındayım yine yine izlemelerde İsyankar belayım hayata anlamı verdi mi? Kapı gidenler

hayatım güzelim. güzel Yazık etti sen kendine yazık etti hadi Karanlık bir oda hadi düşün Hadi sessiz diye anlamı Yaktın bir sigaramızı Ülken ben de yine Yaşım yine on dokuz yine Bacım film iki oldu Sessiz diye anlam verdim Yokluğunu bir sezdim Askerlikte şehitler dedi Ölmez diğerlerimmişler Ben öldüm yine ve hasretini olmamış gün Sessiz diye verdim ben yazmazdım bu parçayı Aşk diyen acı çek ben isyakar belayım yine Acı çek demeyin ben Sessiz diye adamdan verdim Susmadım bakın bu rapte de ağladım ben güzelim Yazık ettiysen kendine de hak el unutu beni Herkes bir rapçi gibiyim ben sessiz diye adamdan yazdım Her ikisi karanım dumanı ne yiyecek değil mi dumanı Yokluğunu bilseydim ben ya, yazmazdım bu güzelim Səssizli adam aldım gözərimə baxdığımda səssizliyi anladım və yazmasın bu parçamı